Evet, devam ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na sorularımızı soracağız. Ama e, Profesör Doktor Celal Şengör e, yayına bağlanmak e, istemiş. E, kendisinin daha önce aktardığı bilgilerle ilgili bir e, konuşmak istiyor. Sayın Hocam, Sayın Şengör hatta mısınız efendim? Alo, buyurun.
Alo, Didem iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam, buyurun. Öyle bir alo dediniz ki, buyurun, hoş geldiniz.
Hayatım şimdi böyle benim söylediklerim etrafında saçma sapan laflar ediliyor.
Hı.
Dolayısıyla e, halkı aydınlatmak lazım. Ben ne dedim?
Ne söylediniz siz tam olarak? Kanal İstanbul.
Tam olarak benim söylediğim şu: bir, ben bir
Okuyabilir miyim metni?
Bir dakika.
jeolog olarak kanala taraftarım veya karşıyım diyemem.
Buyurun. Tam hocam sizin.
Çünkü elimde veri yok.
Tamam.
Ama jeolog olarak şunu söylerim. Efendim, kanal deprem tetikler lafı yanlıştır.
Tamam.
Deprem deprem tetiklemez kanal. Bunun hesabını yapmak da kolay. İki, eğer bir tsunami olursa kanal tehlikeye girer. Üç, kanal boyunca benim öğrenebildiğim kadarıyla akselera yani ivme hesapları yapılmamıştır. Bunlar yapılmadan bir deprem kanalı kırar mı kırmaz mı cidarını, bunu bilemeyiz. Ben bunları söyledim. Bu kadar.
Hı hı.
Ama bunun yanında da şunu dedim ki bunu Fatih'te yayınladı. Orada kanal etrafında yeni bir şehir oluşturmak cinayettir dedim. Yani ben e, Sayın İstanbul Belediye Başkanımızın söylediğini orada tekrar ettim. Artık İstanbul yeni bir şehri kaldıramaz. Bunu kaldıramıyor ki nerede yenisini kaldıracak?
Anladım. Dolayısıyla e, sizin açıklamaların çok...
Bu benim vatandaş olarak görüşüm. Yani ben ne trafik uzmanıyım ne şehircilik uzmanıyım.
Ama hı,
Ama jeolojik olarak dediğim, efendim kanal büyük deprem yapar bilmem ne. Hayır yapmaz kardeşim.
yapmaz diyorsunuz. Ama orada eğer evet ama yapılaşma olursa
Hayır yapmaz. Yani biz barajlardan biliyoruz bunu. Atatürk Barajı kırk üç milyon kilogramdır taşıdığı su. İstanbul Barajı'nın taşıyacağı su on beş milyon kilogramdır. Dolayısıyla oradan kaldıracağın toprak çarp on beşi iki buçukla iki virgül üçle sana ne çıkar? otuz beş çıkar.
siz deprem açısından söylüyorsunuz.
E tabii sadece ve yani ben şunu diyeyim sana, sadece ve sadece jeolog olarak konuşuyorum ben.
Evet. Anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi bunun dışında akiferlere tesir eder mi, Terkos Gölü'ne sızar mı falan. Şimdi şunu düşünmek lazım ki Terkos Gölü denizden bir
Peki beş yüz bin kişi hocam, canım hocam, beş yüz bin kişi oraya eğer yerleşirse, orada bir yapılaşma olursa beş yüz bin kişinin oraya yerleşmesi ne anlama gelir? Çünkü daha farklı rakamlar.
valla bir deprem olursa canlarını okunur, o anlama gelir ama deprem tetiklemez.
Deprem tetiklemez. Peki.
Ama yani oraya o kadar adam yerleştirirsen suyu nereden bulacaksın?
İstanbul atmosfere bağlıdır. Bu bin sekiz yüz altmış dörtten beri biliniyor. Cihat Çof bin sekiz yüz altmış dörtte demiştir ki İstanbul ve Boğaz kitabında, sizin İstanbul'a dışarıdan su getirmeniz gerekecek ileride demiştir. Bugün o durumdayız.
Peki Sayın İmamoğlu da sizi dinliyor Sayın Başkan. Bir sorunuz var mı Celal Şengör'e?
Yo, ters bir şey ter,
Sayın Başkan'a ben bir şey söyleyeceğim.
O, o size bir şey söylüyor.
ters bir şeye konuşmadık zaten.
Ta, pardon.
Yo, ben ben ters bir şeye konuşmadık.
Ya hayır, hayır siz değil. Celal Bey size bir şey söylüyor. Buyurun Sayın Başkan sizi dinliyor.
Evet, buyursun.
Sayın, Sayın, Sayın Başkan demiş ki ben davet ettim, mazeret bildirdi diye. Evet, o mazeretimi de söyledim. Sayın Başkan'a ben televizyonda bir kere dedim ki bakın bu işi hakikaten bilen bir avuç adam var. Yani iki elin on parmağı kadar. Bunlarla konuşmak lazım. Böyle geniş ve büyük toplantılar politik olarak doğrudur, bilimsel olarak yanlıştır. Bilimde demokrasi olmaz.
Gidecek misiniz? Daha küçük daha küçük toplantı yapılırsa, daha küçük toplantı yapılırsa gider misiniz?
Hakikaten bilen adamla konuşacaksın. Ve, ve doğru adamlarla. Yani ben Sayın Başkan'ın beni davet eden e, yanındaki e, servis başlarına veya servisteki arkadaşlara izah ettim. Dedim ki bana gönderilen programda baktım. Mesela e, jeolojiyle ilgili kısımda oradaki isimlerin hepsi yanlış.
Evet, peki. Hı hı. Peki e, Celal Bey çok teşekkür ediyoruz. E, en azından netleşmiş oldu sizin görüşleriniz.
Evet evet yani efendim Celal taraftardır ama böyle bir şey yok.
Evet, peki. Evet, ne tarafıyım ne de karşıyım diyorsunuz.
Öyle bir şey denmedi zaten.
Peki.
Efendim
Ne destekliyorum ya da desteklemiyorum diyemem ama kendi açımdan konuşuyorum.
yeter ki adam gibi çalışılsın.
Anladım.
O zaman çıkar yapılsın mı yapılmasın mı?
Tamam. Peki efendim.
Ama adam gibi bilimsel çalışılması lazım.
Evet. Peki çok teşekkürler Celal Şengör'ü uğurluyoruz.
Rica ederim Didemciğim. Sağ ol.
Sağ olun efendim.
Bağlandığın için ben teşekkür ederim.
Çok sevgiler hocam. Çok teşekkürler. Son olarak şöyle bilgi paylaşayım. Ee, Panama kanalında e, bayağı bir sıkıntı varmış. Suyu e, epey bir e, azalmış. Şimdi Panama örneği veriliyor ama suyunun azaldığı belirtiliyor.
Bir bilgi de ben paylaşabilir miyim? Ee, Türk Hava Yolları Eski Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu.
Evet. Hı hı.
Başkanın eleştirdiği havalimanı alanı ideal bir alandır. Atatürk Havalimanı Avrupa'nın en yoğun dört havalimanından biriydi fakat yüz ölçümü en küçük havalimanıydı. Atlanta altmış üç, altmış üç kilometre kare, Denver yüz otuz beş, Denver dünyanın on beşinci büyük havalimanı yolcu bakımından da Frankfurt kırk üç metrekare, İstanbul yetmiş altı kilometre kare ile dünyanın ikinci yüz ölçümü bakımından Kral Fahd Havalimanı yetmiş yedi kilometre birinci sırada diye bir bilgi notu da geçmiş
Evet.
Ben de o zaman
oldum.
Buyurun.
havalimanı ile ilgili bana bir bilgi geldi. Onu da paylaşayım.
Tamam, söyleyin, paylaşın. Tabii.
Ee, Gökhan Şengül'den İGA İstanbul Havalimanı Kurumsal İletişim Direktörü diyor ki Atatürk Havalimanı ile İstanbul Havalimanı'nın aynı anda ticari yolcu uçuşuna açık olması hava sahası kullanımı açısından mümkün değil. Orası genel havacılık ve özel iş jetleri uçuşuna açık olacak ama ticari yolcu uçuşları İstanbul Havalimanı üzerinden yapılmak zorunda. Özetle Atatürk pistleri bizim pistlerin yaklaşma rotası altında, Atatürk'e yapılan inişler bizimkiyle koordine edilerek yapılıyor. İki havalimanının ortak çalışması uygun ve güvenli değil.
İstanbul hava sahasını daha tehlikeli hale getirir.
Bu arada Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir e, bilgi geldi.
Sayemizde bütün e, birimler Türkiye'yi bilgilendirme
Bütün Türkiye bizi izliyor, görüyorsunuz.
Ben de ben de ortak yayını tekrar edip diğer başlığa geçiyorum.
çabası ve gayreti içinde, ne mutlu. Yalnız benim anlamadığım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne cevap vermekte zorlanan birimler sağ olsun gazetecilerimizle gayet iyi temas kuruyorlar.
Şimdi canlı efendim biz de,
Onun için biz de canlı yayına davet
E, buna Sayın
<laughs>
ediyoruz.
Şengör de dahil, onun altını çizeyim yani.
biz de, biz de kamu, kamu görevi görüyoruz. Diyor ki izninizle Ulaştırma Bakanlığı planda yer alan sağlık turizmi, ekoturizm, üniversite spor alanı, turizm fonksiyonlarını niye görmüyorsunuz?
Onun için
Bunlar da aynı planda. Bunlar üretim ve kalıcı istihdam sağlayacak diye de ilave ediyorlar.
ya şunu şunu
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii
özür dilerim. Bu
Özür dilerim.
diğer başlıklara geçelim.
Ve Veys'e bir şey
şunu özür dilerim.
Ama bakın
Çok özür dilerim.
söyleyeceğim.
Bunu gerçekten görmek istiyoruz.
bir, bir şey söyleyeyim, bir şey Didem
Ekrem Bey.
Az önceki
Hanım, Veys Bey,
Ekrem Bey, Veys'e hayır hayır az önce
davetimizi bir kez daha tekrar edelim.
İsmail Bey, bir,
Hamdi Topçu örneğini verdi.
Başkanım bir saniye Sayın Başkan.
Ben ya, Hamdi Topçu geçen sene kitap çıkarıp yeni havalimanı bir müsrifliktir dedi. Eski Atatürk Havalimanı'na ek bir pist yapılsaydı zaten iki bin otuza kadar idare ederdi dedi.
kitabında var zaten.
Şimdi neden övüyor ben onu anlayamadım.
Ben o işe girmiyorum ama e, bir, bir şey söyleyeyim.
İlginç geldi bana.
Peki başkan
Ben bir,
Bilmiyorum.
söylesin, diğer başlıklara geçelim mi?
hayır İsmail Bey,
Mesajını ilet.
Buyurun, buyurun Sayın Başkan.
e, Veys Bey, e, ben tabii e, müdahale etme hakkım belki var yok bilmem ben yayıncılık şeyini ama Celal Şengör'ün de telefonla buraya bağlanması yanlıştı.
Estağfurullah da
Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Burada dört gazeteci arkadaşımız var. Bağlamanız yanlıştı. Çünkü Celal Şengör'e ben telefonda cevap vermem. Doğru değil. Ben herhangi bir konuğunuz değilim.
konuşuruz sonra konuşursunuz.
on altı milyonluk kentin belediye başkanıyım. Celal Bey buraya gelseydi ben onunla yüz yüze sohbet ederdim. Ee, bilim insanı olarak saygı duyduğum bir insan. Ee, söyledikleri bence yüzde otuz anlaşıldı, yüzde yetmiş anlaşılmadı telefon kalitesinden. Bir, ben depremi tetikler demedim. Açıklamam, toplantı tutanaklarım burada var. Söylediğim şey net. Şimdi dört madde sıraladı. Üçü kanalın aleyhine, yani kanalın yapılmasının aleyhine. Bir tanesi de diyor ki kesinlikle depremi tetiklemez. Ben de konuşmamda dedim ki, bak konuşmamda dedim zaten ben demiyorum ki gidip de sekiz kilometre açıktaki ana deprem fayını tetikleyecek demiyorum ki.
Bu arada söyleyin tamam.
Ama depremle ilgili sorunu var bu şehrin diye bir açıklama yaptım.
Ama bu arada Sayın Başkan ben arada size sordum e, ve yayına bir yayına yayına evet.
Şimdi bakın, bakın benim, hayır bana sormadınız. Bana bana ne söylediğinizi biliyorum. Bana sormadınız Didem Hanım. Bana sormadınız, bana ne söylediğinizi biliyorum.
İtirazınız olmadı ama itirazınız olsaydı.
Ee, it, hayır, bana ne söylediğinizi biliyorum. Ben itiraz hakkım var mı yok mu bilmiyorum dedim bakın. İtiraz hakkım var mı yok mu bilmiyorum.
Olsaydı tabii ki tabii ki.
Ben bu konuda deneyimli bir e, televizyon insanı değilim birilerinin söylediği gibi.
Ama Sayın, Sayın Başkan siya, siyaseti çok fazlasıyla öğrenmişsiniz.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum.
Çok <laughs> yani ya bili, çok biliyordunuz ama şimdi size polemiğe girmek istemiyorum ama ama ben de benim tek konuklarıma çok saygı duyuyorum ama siz istemeseydiniz bağlamazdık.
Hayır, ben ben siyaseti öğrenmedim. Ben düzgün düzgün tavrı öğren e, bilirim ve siyasetten bildiğini siyasetten anlamam. E, artı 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 bir şey daha söyleyeyim. Bana sormadınız. Bana ne söylediğinizi biliyorum diyorum ve anlatmıyorum.
Peki.
Tamam Didem? İsterseniz anlatayım.
Şöyle başkanım, şöyle bir
Devam.
Anlatayım mı?
Hayır.
şöyle bir
Anlatmayayım.
Devam edelim.
Peki.
şöyle
Devam edelim.
O zaman bir saniye ve Deniz, Deniz Bey lütfen.
bir orta nokta bulalım mı?
Bir bu. İkincisi, gazeteci arkadaşlarım eğer mesajlar üzerinden benimle paylaşımda bulunacaksanız o kişilere tavsiyem, ben Cuma günü deprem çalıştayındayım.
Hamdi Bey de buyursun gelsin. İGA'nın yöneticisi de buyursun gelsin. Muhtemelen davet edilmiştir İGA.
Sayın Başkan, bu her yayında böyle oluyor.
Muhtemelen.
Şimdi şimdi ben de Sayın Başkan, Sayın
Tavsiye, hayır, her yayın değil bu. Bakın bu her yayın değil.
Ama sizi izleyenler
Sayın Başkan.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile siz tercih edildiniz
katkı sunuyorlar.
Tamam.
Habertürk tarafından konuşuyoruz.
O zaman Sayın Başkan.
Siz donanımlı haldesiniz. Gelip bana soru sorarsınız.
Yani gelen bilgileri size aktarmayalım mı?
Şöyle, hayır şöyle düşünün. otuz tane mesaj okusanız. O zaman anlamı yok sizin burada olmanızın. Didem Hanım mesajları okusun bana, ben cevap vereyim.
Peki biz şimdiye kadar çok yayın yaptık,
Şöyle,
Olmanızın bir
böyle
Şöyle yapalım mı? Bir
anlamı yok.
bir şikayet
dakika,
şöyle bir şeye
olmamıştı ama
bir, bir saniye.
bağlayalım mı?
okumayız rahatsız olur.
Hani Nagihan Hanım, Veys Bey bir saniye.
Yani siz dört kişi gazeteci olarak konuşurken bunu yapın ama karşınızda Ekrem İmamoğlu var.
Sayın,
İstanbul'un on altı milyon insanını temsil ediyor.
şimdi o zaman Sayın
Sorularınızı sorun, cevabınızı alın.
Peki, yani ben,
Tamam.
Başkan bir dakika, ben de şunu söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi e, Celal Şengör, izleyiciler yanlış anlamasınlar. Ben de otuz yirmi beş yıldır, otuz, otuz yıldır yaklaşık bu işi yapıyorum. Şimdi Celal Şengör yayına bağlanmak istediğini söyledi. Ve dedi ki bana telefonda, e, arkadaşlar getirdiler. Nagihan Hanım doğruyu söylemiyor. Ben bunu yayında söylemek istiyorum dedi. Ben de Sayın Başkan'a dedim ki, Sayın Başkan, Sayın Başkan Celal Şengör yayına bağlanmak istiyor.
halbuki ben doğruyu söyledim. Okudum zaten.
Nagihan Hanım'ın söylediklerinin doğru olmadığını söylüyor. Dolayısıyla e, bağlamamızı ister misiniz dedim. Sayın Başkan itiraz etmedi, bu bilgi cevap vermedi.
Cevap vermedim size.
Ama ben size, benim size söylediğim Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan ben asla e,
Vermedim. Ben cevap vermedim. Bak hiç ben hiç cevap vermedim. Böyle durdum.
Ben Celal Hoca'nın sadece açıklamasını okudum.
aynen böyle böyle oldu. Bir dakika Nagihan Hanım, Nagihan Hanım bir saniye.
Ben hiç cevap vermedim Didem Hanım.
Böyle oldu mu olmadı mı?
Aynen öyle oldu. Ama ben cevap vermedim size.
Tamam, öyle oldu. Evet, bunun üzerine ama itirazı etmedi.
Bilmem dedim. Bak yanlış dedim, bilmem dedim.
Peki bu polemiği kapatıyoruz.
Tamam.
Cevap bilmem dedim zaten.
Benim başkana söylediğim buydu.
Tamam. Kapatın. Ben, ben,
İtiraz hakkım var mı
Celal
ben
Yanlış anlaşıldı.
Hoca'nın
yok mu
konuyu
telefonu sizi üzdü.
bilmem dedim bakın.
O, yani ben anladım.
ben konuyu değiştireyim. Tamam.
Evet.
Önemli değil.
Az diğer başlıklara geçeceğiz.
Şöyle diğer başlıklara geçiyoruz. Buyurun.